Babadır bu. Şu yavruların babası. Onda bak.
Dikkat et.
Bir seneden beri yatıyor.
Evet. Çok güzel. İkisi uçsunlar. Gel. Gel abi. Evet. Erkan Karadeniz Ordulu. Erkan Karadeniz abimizin kuşlarını da gördük böylece. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi, like atmayı da unutmayınız. Videoların devamı gelmesi için herkese bol bereketli günler. Erkan abi abonelerimize bir el